Fiziki altınlarınıza sahip çıkın. Yarın bugün evlatlarınız sizin fiziki altınları sadece düğün takılarınızı görür. Hatta düğün fotoğraflarınıza baktığınız zaman çocuk şaşıracak. Bunlar çılgın mı? Ne kadar büyük altınları varmış falan vesaire. Fiziki altına dokunan, istediğimiz kadar alabilen, ona sahip olan son nesil yine biziz. Bakın bunları iyi algılamak lazım. Fiziki olarak dünyada konuştuğumuz altının miktarı 3 tane olimpik havuzu dolduruyor. Başka yok. Bu kadar. Bu kadar bir altını konuşuyoruz. Ama yeni dünya sistemi de nakitsiz bir toplum istediği için insanların servet sahibi olmasın, sınırlı varlıklardan uzaklaşması için de çeşitli tedbirler alıyorlar. Mesela altının dünyadaki ons değeri, gerçek değeri şu anda değerinin kat kat aşağısında. Bilerek yol vermiyorlar. Bilerek gitmiyor. Bu kadar büyük bir enflasyonist ortam var. Büyük savaşların yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Ekonomik belirsizlikler var. Birçok belirsizliğin olduğu ortamda altın baskılıyorlar çünkü. Neden baskılıyorlar? Çünkü herkes fiziki varlıklara yöneldiği zaman, sınırlı varlıklara yöneldiği zaman bu sefer ulus paraların basmış olduğu paraların itibarı azalacak, talebi azalacak. Bu da ulus devletlerin işine gelmiyor. Dünyada yer altındaki altın madenleri 2050 yılında bitecek. Dünyada diyorum, Türkiye'de değil. 2050 yılından sonra toprak altında altın madeni kalmayacak.